Herkese merhaba buralarım ve Top 11 videomuzda federasyonlarda en iyilere geldik biz bu sezon ve Werder Veremem ekibi olarak en iyilere nasıl geldik? Hem bunu anlatacağım hem de federasyonlarda en iyilere gelme taktiklerini paylaşacağım bu videomuzda. Evet buralarım, maalesef ki Discord'da artık erişim yapamıyoruz. Yani sadece GOATs Team FC'yi kullanan ve Discord sayfasını kullanan tüm buralarıma duyurulur. Devletin aldığı bir karar neticesiyle Discord erişim engeline geldi. Yani maalesef kötülerin yanında iyilerin de yanması kötü oluyor. Bu da artık biraz bir tereddütlü bir durum. Yapacak bir şey yok. Discord'da güzel muhabbetlerimiz vardı. Olmadı. Olmayınca da olmuyor. Discord'da şimdilik erişemiyoruz ama eriştiğimizde de orada da bol bol muhabbet ediyor olacağız. Federasyonlarda biz en iyiye geldik bu sezon. Daha önce de gelmiştik en iyiye. Ama ben size en iyiye gelmenin hem de ufak bir yol haritasını paylaşıyor olacağım. Şu anda en iyilerde sizin de bildiğiniz gibi birinci olan 47, en kötü 31 token alabiliyoruz. Bu da bence gayet güzel. Ama ben bu Werder Veremem Federasyonu'nu ilk kurduğumda, bu Werder Veremem Federasyonu'nda tabii ki komik bir isim olması gayet benim tercihim oldu. Burada hemen hemen Yavuz arkadaşımızla beraber en başından beri beraberdik. Sıfırdan geldik. Sonra Mehmet Ali kardeşim, Furkan, Edgar Brom, Samet Dayı Brom hep beraberiz. Bizim federasyonda böyle çok gir çık olmuyor. Bizde bir gelen çıkamıyor. Artık oyunu bırakınca çıkıyor veya kendisi isteyince gidiyor. O yüzden bizim federasyonlar biraz daha böyle kalıcı bir üyelik var bizde. Ve sonuna kadar da gidiyoruz. Nerede olduğumuz hiç önemli değil. Biz çünkü sadece keyif amaçlı bakıyoruz biz bu işlere. Ben bu federasyonu en baştan kurduk. Ve teker teker adımlarla beraber adım adım en iyiye kadar geldik. Sonra bir iki düştük. Platine kadar da düşmüştük buradan. Buradan bir platine düştük. Daha sonrasında tekrar en iyiye geldik. Peki biz bu en iyiye nasıl geldik? Onun da ince püf noktalarını paylaşıyor olacağım. Hatta siz de yorumlarda bir federasyon taktiklerinizi paylaşın lütfen. Öncelikli olarak benim kendi analizimce her ne kadar biz bir federasyonda çok dengeli olmasak da federasyon ekip üyeleri kesinlikle ve kesinlikle dengeli olmalı. Yani 120 iseniz hepsi 120 olmalı ki eşleştiğiniz rakiplerle daha böyle kıyasıya bir mücadele vermiş olabilirsiniz. Bizde şu anda bu dengeyi bozan bir Yavuz Brom var. O 177. Geri kalanlar hepimiz hemen hemen aynı gibiyiz. 120 civarındayız. Bir de Edgar Brom o 90'larda kaldı. Belki o biraz dengeliyor bizi ama geri kalanlarımız tamamen aynıyız. Hemen hemen aynıyız. Ama ne kadar aynı olursanız, yani %5'lik fark olabilir. 115 ile 120 arasında bir federasyonda eşleştiğiniz rakiplerde daha böyle denk rakiplerle eşleşiyorsunuz. Bunu zaten şurada da görebilirsiniz. Yani en üstlerde geldiğinizde, hatta dünya sıralamasına da bakalım. Liderlik panosunda.
Şurada mesela genelde denk rakiplerle karşılaşıyor olabilirsiniz. Çünkü bakın hepsi denk hemen hemen. Yani bu burada önemli olan denklik federasyonda. İkinci kısımda ise federasyonda bu eşleşmeler yapılırken, yani karşılaştırmalar yapılırken burada çok ince bir ayar yapmanız gerekiyor. 6'ya 6 tane maç yapacağız bildiğiniz gibi. Burada maksimum verimi elde etmeye bakacağız ve biz genelde federasyonlarda haftada bir fedai buluyoruz. Yani birimiz bir fedai oluyor ya da iki kişi fedai oluyor. Bu fedailer de ne yapıyor? Rakibin en güçlü takımlarıyla eşleşiyor. Böylelikle iç sahada 6'da 4 yapabiliyoruz. Federasyonlarda bu eşleşme kısmı iç sahalarda böyle bir önem arz ediyor. Üçüncü önemli kısmında ise federasyon maç gününde kesinlikle halkaları fullemeli ve oyun tarzında takım oyunu kartları kullanmış olmak lazım. Ki cumartesi pazar oluyor zaten genelde federasyon maçları. Önemli maçlarınız da varsa bu günlere saklayıp kart kullanmanız baya baya etkili oluyor. Ve antrenman morali de almak daha da bir verimli olur. Ben bugün almıştım hatta antrenman morali. Ha, şurada. Hem kalecime burada bir antrenman morali aldık. Burada. Hem de şurada da bir forvetim İbrahimovic'e antrenman morali aldık. Böylelikle antrenman morali aldırdığınız oyuncular da aşırı derecede efektif oluyor. Bizim en iyilere gelme kısmımız böyleydi. Hikayesi böyleydi. Biraz da böyle çok da önemsemedik. Hatta geçen sezon tam son anda biz çıktık mı kaldık mı diye tereddüt ederken bir baktık çıkmışız. En iyilere gelmişiz. Ait olduğumuz yerdeyiz. <laughs> Düşersek de problem değil ama en iyilerdeyiz şu anda. Federasyonlarda dediğim gibi 4 tane unsur var. Bir, kesinlikle denk menajerler olmalı. İkincisi eşleşmelere çok dikkat ettirilmesi lazım. Özellikle iç sahada 6'da 4'lük bir eşleşme yapmak gerekir. Ve maç günü takım oyunu kartı mutlaka kullanılmalı. Bu federasyonlarda takım oyunu kartları çok işe yarıyor. Ve tabii ki de antrenman morali aldırmaya bakacağımız bol bol antrenman yaptırmak gerekiyor. Genelde federasyon kısmındaki incelikler böyleydi. Bunun bir de hile kısmı var. O hile kısmında da biz birkaç kere denedik bunu. Örneğin Yavuz arkadaşımızı çıkartıyoruz. Buraya başka bir hesap koyuyoruz. 29 işte daha düşük güçlü bir hesap koyuyoruz. Ve son gün cuma sabahı zaten geri sayım oluyor federasyon eşleşmeleri başlamadan önce. Bu geri sayım olmadan önce hemen onu çıkartıp onu alıyoruz. Yani taktik aslında şu. Örneğin Yavuz Bromuz çok güçlü. O çıkıyor ve istek gönderiyor. Daha sonra onun yedek bir takımı var. 90-80 güçlerinde. O da bize istek atıyor. Biz 80 güçlü takımı alıyoruz kadroya.
ekibe. Cuma sabahı da son 10 saniye kala, 20 saniye kala o takımı çıkartıp Yavuz'un isteğini kabul ederek Yavuz'u alıyoruz. Böylelikle bu işe yarıyor mu? Bazen yarıyor, bazen yaramıyor. Top Eleven bunu çok yemiyor. Yani bu konuda net bir fikir beyan edemeyeceğim. Ama sizin de federasyonlarda özellikle takip ettiğiniz, uyguladığınız taktikler, şeyler varsa mutlaka buraların yorumlarda yazın. Discord'dan sohbet edemiyoruz ama yorumlarda sohbet edebiliriz. Siz de federasyon maceranızı yorumlarda bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.